Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün yeni bir video ile beraberiz. Bugün yine e, iş arama süreçleri hakkında e, bir video çekeceğiz. İşi kısaca e, iki üç dakika içerisinde nasıl iş arayacağımızı, püf noktaları neler, neler yapmamız gerekiyor, doğru veya yanlış yaptığımız şeyler neler, bunlar üzerinde duracağız. Ee, öncelikle hangi ol-, durumda olduğumuzu, e, bir düşünmemiz lazım. Yani neredeyiz, ne aşamadayız, e, ve ne yapmak istiyoruz? E, önce buna karar vermek lazım. Bu da şu anlama geliyor. İş aramaya gerçekten karar vermek lazım. Yani iş aramaya hazır mıyız veya çalışmaya hazır mıyız? Bu gibi durumlarda, e, eğer çalışmaya hazırsak neler yapacağımızı şimdi, e, kısaca görelim. Yapmamız gereken şey şu. Bizim için iki seçenek var. Bir, ya çalışırken işsiz kaldık veya yeni iş hayatına atılıyoruz. Yeni iş hayatına atılanlar için de yine, e, iki seçenek var. İlkokul mezunu olabilirsiniz, e, düz lise mezunu olabilirsiniz veya üniversite mezunu olabilirsiniz. Okulunuzdan mezun oldunuz, e, ve iş aramaya başladınız. Şimdi öncelikle, e, daha önce uzun süre çalışıp işsiz kalan ve yaşı da ilerlemiş olan arkadaşlar için, e, biraz bahsedelim. Öncelikle sizin için gerçekten zor bir durum. Çünkü alıştığınız bir düzen, alıştığınız bir durum var ortada, ee, ve bir sosyal hayatınız var, bir aile hayatınız var. Buna, e, kabullenmek, bunu kabullenmek, e, bunu, e, içinize sindirmek çok kolay olmayacaktır. Neden işsiz kaldım diye kendinizi sorgulayacaksınız. İşte, e, çevrenizdeki insanların, e, işsiz olduğunuz için size bakışı belki değişecektir. Ama bu süreyi ne kadar kısa geçirirseniz o kadar sizin için iyi olacaktır. Yani bunu bir çan eğrisi gibi düşünürseniz, e, belli bir dönem, e, işte işten ayrıldınız, tazminatınız var, ekonomik sıkıntı yaşamayacaksınız. Bu dönemi, e, çok iş arayarak da geçirmiyor olabilirsiniz. Ama, e, artık o, e, ikinci aşamaya geçiş dönemine geldiğimiz zaman artık paranız da bitmeye başladı ve iş aramaya başladınız ve iş arama koşullarını değerlendiriyorsunuz, başvurular yapıyorsunuz, olmuyor. İşte, e, geri dönüşler olmuyor veya size uygun yerler bulunmuyor. Ama halen daha ümidinizi kaybetmemiş durumdasınız. E, bu aşamada da eğer bir iş bulamadıysanız ikinci, üçüncü bir aşamaya geçiyorsunuz ve bu aşamada artık ümitlerin kırıldığı, iş bulamayacağınızın, e, durumuna geleceğiniz bir durumla karşılaşıyorsunuz. Yani ümitsiz bir, e, hal alıyorsunuz. Eğer bu aşamada da iş bulamazsanız artık yeni hayatınıza alışmaya başlıyorsunuz. Ben nasıl olsa iş bulamayacağım diyorsunuz ve bu durumu kabulleniyorsunuz ki bu bizim istediğimiz, istemediğimiz aslındaki en son şey. Yani, e, hayatta istemeyeceğimiz şey. Çünkü niye? Bu duruma alışmış bir insan, artık işsizliği benimsemiş bir insanı çalışmaya ikna etmek de zor. İş bulmak da zor. Peki ne yapacağız? O zaman yapılması gereken şey şu. İşten ayrıldıktan sonra belli bir süre kendi kafamızı dinleyeceğiz. Sonra ne yapacağımıza karar vereceğiz.
İş arama kanallarının hepsini bir bütün olarak değerlendireceğiz. Bu sosyal medya olabilir, eş dost akrabalar olabilir, arkadaşlarınız olabilir, gazete ilanları olabilir, resmi kurumlar, yani örneğin İşkur gibi yerler olabilir, Kariyer nokta net olabilir. Bunun gibi iş arama sitelerinden durumumuza uygun işler arayabiliriz. Ama en önemlilerinden bir tanesi de birebir fabrikaların ilanlarına gidip başvuru yapmak olabilir. Bunun için ne yapmak lazım? Nasıl, e, iş bulmak için önemli olan şey şu: kendimize uygun ilanı seçmek. Ya işte ben biraz benden e, genç istiyor ama ben yine de bir başvurayım. Bakın bunlar sizi üzer. E, işverenin e, ne istediğini bilin. Sizin de o duruma uygun olup olmadığınızı bilerek bir ilana başvurun. Yani benim bütün şartlarım bu ilana uyuyorsa ona göre başvuru yapmam lazım. Bu da yetmiyor. Bütün şartlarınız uydu. Buna rağmen halen daha iş bulamıyorsanız bu sefer şunu söyleyeceksiniz. İşveren beni neden işe alsın? Veya ben niye iş bulamıyorum? Bu soruya ancak siz kendiniz cevap verebilirsiniz. Bunu bir başkası cevap veremez. Bunun nedeni de şu. Siz kendinizi iyi tanıyor musunuz? Özelliklerinizi, güçlü ve zayıf yönlerinizi biliyor musunuz? Yani ne iş yapabilirsiniz? Artı yönleriniz, o başvurduğunuz yere işe başlayacağınız zaman firmaya ne katacaksınız, ne vereceksiniz? Bunları eğer kendiniz önceden bilirseniz işverene de bunu anlatmanız kolay olacak. Artı bir de şu var. Neden sizi işe alsınlar? Yani e, siz artı değer olarak ne katacaksınız? Bir farkındalık yaratabilecek misiniz? Bunlara e, dikkat etmenizde fayda var. Bunlar sizin iş bulma e, olanağınızı artıracaktır. Artı yine e, şunu unutmayın. Evden iş aranmaz. Mutlaka e, çevrenizde dolaşın, arkadaşlarınızı ziyaret edin, imkanları değerlendirin, kendi mesleğinizle alakalı olanakları değerlendirin, dernekleri ziyaret edebilirsiniz, işte e, kurumları ziyaret edebilirsiniz e, ve arkadaş çevrenizi ziyaret ederek onlardan çıkabilecek e, iş imkanlarından faydalanabilirsiniz. E, peki yeni mezun arkadaşlar e, nasıl iş bulacaklar? Öncelikle şunu bilmek lazım. E, İlkokul veya ortaokul mezunuysanız ve aradığınız şartlarda iş bulamıyorsanız veya e, çok vasıfsız olduğunu düşünüyorsanız öncelikle kendinizi geliştirmeye bakın. E, bulunduğunuz bölgedeki çalışan fabrikaların neler istediğini onlara göre artı eksi yönlerinizi ortaya koyun. E, bir eğitim istiyorlarsa bunu tamamlayın. Mesela kaynak belgesi istiyorlarsa gidin bir kaynakçı belgesi alın. Kursuna katılabilirsiniz. Bu, kendinizi bu şekilde geliştirebilirsiniz. Ondan sonra fabrikalara başvuru yapabilirsiniz. Mutlaka kendinize uygun e, firmalar seçin. Kendinizi e, yani şartlarım uymuyor ama ben yine de bir başvurayım. Bu sizi ancak üzer. Çünkü sonucu olumlu olmayacaktır. Artı eş dost çevrenizi kullanabilirsiniz. Bunlardan da faydalanarak e, iş ilanlarına başvuru yapabilirsiniz. Ama asla ümitsiz olmayın. Mutlaka e, şunu bilin ki e, Sonuna kadar direnen ve ümidini hiç kırmayan insanlar mutlaka e, başarılı olmuşlardır. Ama tabii ki yine de sizin için söyleyeceğim şey şu: evden iş aranmıyor. Mutlaka dışarıya çıkıp iş aramanız lazım. Yani ben evden iş ilanlarına başvuru yaptım, internetten başvuru yaptım, bana dönüşü olmuyor. Böyle iş bulunmaz arkadaşlar. Böyle e, bir şey yok. Yani evin içerisinde oturacaksın, size kimse işi getirip evin içerisinde vermiyor. Bu yüzden e, dışarıya çıkıp kendi işinizi kendiniz çözeceksiniz. Bunu unutmayın. Yine siz de e, biraz önceki tecrübeli arkadaşlar gibi artı eksi yönlerinizi bilmeniz gerekiyor. Ne istediğinizi bilmeniz sizi bir adım öne çıkaracaktır. Evet, gelelim üniversite öğrencilerimize. Üniversite öğrencilerimiz veya üniversite mezun olan arkadaşlar. Öncelikle sizin için şunu söyleyeyim. Üniversitede mezun olmadan önce, üniversitede okurken şunu yapmanız lazım. Ee, dernekler, kuruluşlar, özellikle öğrenci kulüpleri gibi kulüplere başvuru yapmanız lazım. Onlarda mutlaka aktif roller alın. Sadece ders çalışarak, sınıfı geçmeye çalışarak geleceğinizi planlayamazsınız. Şunu düşünün. Diyelim siz bu bu sene okula başladınız ve birinci sınıftasınız. Siz dört sene sonra mesleğinizle alakalı neler olabileceğini şimdiden düşünmeniz lazım. Ve bu dört yıllık eğitim süreniz boyunca e, mutlaka e, dört yıl, beş yıl, altı yıl neyse artık e, okulunuz veya iki yıl. E, bu süre içerisinde okulu bitirdikten sonraki mesleğinizin durumuyla alakalı güncel kalmanız lazım. Firmalarla görüşmeniz lazım, meslek gruplarıyla görüşmeniz lazım ki kendinizi onlara adapte edebilirsiniz. Yeniliklere uyum sağlayabilirsiniz. Yoksa şu olur bakın. Sadece ders çalışmışsınız, kitaplardan kafanızı kaldırmamışsınız. Ders okulunuzu çok iyi başarıp okulu bitirmişsiniz ama piyasayla e, hiçbir e, faaliyetiniz yok. Sosyal bir insan değilsiniz, aktif değilsiniz. Sadece ders çalışmışsınız. Bu size artı bir değer katmayacaktır. Evet, derslerinizi yükseltecektir ama e, işverenden aradığı sadece ders başarıları değil. İnsanların sosyal hayatta da başarılı olmalarını isterler. Sosyal yönlerinin ve iletişimlerinin de güçlü olmasını isterler. Bu yüzden daha okul bitmeden iş imkanlarını araştırmaya başlamanız gerekiyor. Peki okul bitti. Ne yapmam gerekiyor? Okul bitti. Ee, sizin en büyük probleminiz staj problemi. Staj, e, staj demeyeyim de deneyim problemi aslında. Deneyim problemi olduğu için her başvurduğunuz yer size şunu diyecek. Deneyiminiz olmadığı için biz sizi alamıyoruz. Veya siz de diyeceksiniz ki ben deneyimsizim, kimse beni işe almıyor. O zaman burada yapmanız gereken şey şu arkadaşlar. Deneyiminizi ön plana çıkaracak stajlarınızı C V'lerinizde ön plana çıkarmak. Nedir? Siz bir staj yaptınız. Eğer halk arasındaki tabirle naylon staj yapmadıysanız stajda yapmış olduğunuz bir takım işler var. Bu işleri C V'nize güzel bir şekilde anlatın. İnsanlara neler yaptığınızı anlatın. Ki yeni mezun arkadaşlar biraz önce anlattığım gibi okuldaki sosyal çalışmaları, dernek faaliyetleri, öğrenci kulüpleri, meslek grupları gibi gruplara katılıp bunlarla alakalı faaliyetler yapıp Kendi mesleğiyle alakalı kendini eğitimlere, seminerlere katılmış olsaydınız, o, e, o eğer katılmışsanız onları da C V'nize e, koyabilirsiniz ve şunu diyebilirsiniz. Evet, ben yeni mezunum. Bir iş yerine gittiğiniz zaman işi eğer biliyorsanız arkadaşlar, yeni mezun olmak bazen size avantaj, bazen dezavantaj getirir. Siz hep ters taraftan bakarsanız ben deneyimsiz olduğum için beni işe almıyorlar. Ama şunu unutmayın. Yeni mezun bir kişinin e, işte işbaşı eğitim programı gibi programlarla işverene maliyet sunmadan deneyim probleminizi halledebileceğiniz problem şeyler var, e, programlar var. Bu gibi programlar işverene artı getirecektir. Çünkü işverene bir maliyetiniz olmayacaktır. O yüzden şunu unutmayın. Stajınızı ön plana çıkarın, okuldaki faaliyetlerinizi ön plana çıkarın, ucuz bir e, iş gücü olacağınızı ön plana çıkarın ve e, işbaşı eğitim gibi programlarla e, bu deneyim problemini halledebileceğinizi işverene aktarabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kısaca bahsedeceğimiz şeyler bunlar. Ee, yine e, etkili bir C V'nizin olması gerektiğini hatırlatıyorum. E, C V'yi ayrıyeten bir e, videoda e, inceleyeceğiz. E, kanalımıza abone olmayı, bildirim e, zilini açmayı ve e, beğenmeyi unutmayın. E, yeni videoların gelebilmesi için bizlere destek olmanızı istiyoruz. E, eğer sorularınız ve sormak istediğiniz e, iş aramayla alakalı, C V doldurmayla alakalı e, bir şeyler de olursa yorumlara yazarsanız size ayrıntılı olarak geri dönüp sizlere cevap vereceğiz. İyi, iyi günler.